Doya Doya Moda'daki bütün jürilerimi seviyorum. E, hepsine saygım sonsuz. Onları tanıdığım için çok mutluyum. E, onlar gerçekten e, çok saygın insanlar ve çok saygılı insanlar. Onları çok seviyorum. Tabii ki de yarışmacı arkadaşlarım için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. E, yarışmadan günün birinde ben gidersem diğer yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bütün jürilerimi de buradan öpüyorum. Ekibi de öpüyorum. Hepsini çok seviyorum. Onları tanımak benim için çok büyük bir şerefti. Kendimle de onlarla da e, gurur duyuyorum. Onlar e, benim bazı konularda da hatalarımı anlamama sebep oldukları için onları çok seviyorum. İyi ki tanımışım. E, iyi ki tanıyacağım daha. Bakalım gelecek günler neler gösterecek. Boyum bir altmış yedi, e, kilom kırk yedi, e, X X small bedenim. Daha ne diyeyim? <laughs> Belim altmış diyorum. Hepinizi buradan öpüyorum. Bugünlük bu kadar soru yeter ama bir sorum daha var. Onu da cevaplıyorum ve herkese iyi akşamlar, mutlu bir gece diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Bu dünyadaki en güzel şey bence kişinin kendini bilmesidir diyorum. Ee, kibar olduğumu biliyorum ama hak edene dişimi ve tırnaklarımı sonuna kadar çıkaracağım. Durmak yok diyorum. Tam gaz devam. Herkes önce haddini bilsin. Hiçbir şey bilmiyorsanız haddini bilin. Bu sözü biliyorsunuz kime ait olduğunu ve en sevdiğim bir şey daha. Sizinle cebelleşeceğim diye bütün iyi huylarımdan vazgeçtim der ve susarım demek isterdim. Ama buradan gönderme yapmak istediğim birkaç kişi daha var. Onlar için bir sonraki story'imde birkaç kelime söyleyip bugünlük bütün soruların sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Son olarak sizlere yeteneklerimden bahsetmek istiyorum. Ee, benim en büyük yeteneğim gereksiz insan tanımak. Bunu da biliniz. Bunu da buraya bıraktım. <laughs> Yıkılmamı zanneden ve pardon, yıkıldığımı zanneden ve yıkılmamı bekleyen insanlara sesleniyorum. Yıkılmadım hayatım. Tadilattayım. Ee, düştüm ama hemen kalkarım. Sizi çok seviyorum. Kıskançlık ve fitne fesat kalbinizle oturduğunuz yerden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum.